Sevgili izleyiciler, hem başında söyledik programın hem araya giderken de söyledik. Doğru tabii, Kıbrıs müzakereleri bizim için çok önemli. Hayatımızı etkileyen, yıllardan beridir etkileyen çok önemli bir konu ama sadece Kıbrıs müzakerelerine de takılıp kalmamak lazım. İşte Girne'yi bütün detaylarıyla, mali durumuyla, imar durumuyla, yapılaşmasıyla, okuluyla, trafiğiyle, altyapısıyla her şeyini konuştuk burada. Ne alakası vardır mesela bu konuştuklarımızın bizim Kıbrıs müzakereleriyle? Hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Hatta daha da eksisi vardır. Yarın öbür gün bir çözüm olursa eğer bu adada, biz bu ev ödevlerimizi, sadece Girne için söylemiyorum, biz bu ev ödevlerimizi gerçekleştiremediğimiz için bu kırk iki yılda çok zor durumda kalacağız. Bu şehirlerimiz için de böyledir, siyasetimiz için de böyledir, ticaretimiz için de böyledir. Belki de medyamız için de böyledir. O yüzden Kıbrıs konusu bağlamında söylemek istediğim bazı şeyler vardır. Çünkü birazcık sessiz kaldık bu Kıbrıs konusunda. Belki de doğru bir hamleydi. Sessiz kalmak, işler bu kadar e, ciddiye binmişken çok fazla ortalığı karıştırmamak gerekirdi. Ama artık birkaç söz söylemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Şimdi önce birinci Mont Pelerin'le başlayalım. Mont Pelerin bir, yine büyük umutlarla bizim heyetimiz oraya gitti. Rum heyeti de geldi, konuştular ve bir araya gidilmesi. Bu arada gidilirken oraya nasıl gidile, nasıl gidildiği konusunda bile anlaşmazlık vardı. Bizim Türk tarafı diyor ki haritayı ben ancak beşli zirve belli olursa masaya koyarım. Rum tarafı da dedi ki harita da belli olacak da öyle gidelim beşli zirveye, daha gidilirken sorun vardı orada. Ama zaten birinci kriz hemen orada çıktı. Neydi o birinci kriz? Anastasiadis'in bir hafta ara istemiş olması. Bir kere samimiyetle şunu söylemek isterim ki hem Anastasiadis'in bir hafta ara istemiş olması Mont Pelerin birde, hem Yunanistan'ın zirve, beşli zirve olacağında ben Türk askerinin çekilme takvimini konuşurum, başka da bir şeyi konuşmam diyerek yanıt vermesinin, bütün bunların hepsinin, yani hem birinci Mont Pelerin'de hem ikincide bir strateji olduğunu düşünüyorum. Önceden planlanmış bir şey olduğunu düşünüyorum. Asla ve asla spontane gelişmiş bir şey olduğunu düşünmüyorum. Rum'un bir taktiği olduğunu düşünüyorum. Bununla kızıyor muyuz? Hayır. Onların stratejisidir bu. Yapacak bir şey yoktur buna. Tabii ki onların çözümü istememesinin de bir işaretidir. Dün akşam Sayın Barış Burcu'yu, bu akşam Sayın Akıncı'yı birlikte izledik. Ne kadar üzgün, ne kadar tepki içerisinde olduklarını gördük ki Sayın Barış Burcu'nun bir açıklaması vardı. Dedi ki Sayın Sözcü, kaç tane insan var acaba bu adada benden daha çok çözüm isteyen dedi. Onu bilemiyorum. Doğru. Onlar hayatlarını bu işe adamış insanlardırlar ve nasıl tepki içerisinde olduklarını gördük. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımızla ve heyetiyle ilgili öncelikle şunu söylemek isterim.
Dik durmuşlardır. Söylediklerinin arkasında durmuşlardır. Gitmezden önce bize ne söyledilerse halka, döndüklerinde de aynı şeyleri söyleyebilme gururunu taşımışlardır. Bir kere bu çok önemli bir şeydir. Bize dediler ki harita masaya konmayacak, beşli zirve belirlenmeden harita masaya konmadan gelmişlerdir. Sözlerini tutmuşlardır. Yoksa bugün zirve haritaya masanın konulmuş şekliyle bitmiş olsaydı büyük bir kaos yaşanırdı ülkemizde. Ha, dün akşam Sayın Barış Burcu'nun söylemiş olduğu Kıbrıs Türk tarafının toprakla ilgili teklifi yirmi dokuz nokta iki idi dedi. O konuda bazı şüphelerim var ama onu da çok fazla deşmek istemiyorum şimdi. Cumhurbaşkanımızın ve heyetinin bizim açımızdan iyi bir müzakere süreci götürdüğünü düşünüyorum. Oraya biz Kıbrıs Türk'ünü satmaya gitmedik mealinde açıklamaları vardır ki bunlar da çok doğrudur. Eğri oturup doğru konuşmamız lazım sevgili izleyiciler. Bu Kıbrıs konusu bizim hayatımızı yiyor ve mahvediyor bize. Hayatımızı yiyor ve mahvediyor. Biz de bunu seyrediyoruz sadece. Ne yapıyoruz? Umut ediyoruz, ümit ediyoruz, işte barış istiyoruz diyerek hayatımızı mahvediyor bize. Bir örnek vermek isterim. Geçtiğimiz hafta Sayın Tufan Erhürman C T P Genel Başkanı oldu. Er Meydanı'na geldi ve orada kendisini işte C T P'nin erken seçim talebinin olup olmadığını filan sorduğumda Sayın Erhürman bana şunu söyledi. Dedi ki Kıbrıs müzakereleri bu durumdayken dedi, bırakın erken seçim talebi yapmayı, biz dedi parti meclisimizi bile toplamıyoruz dedi. İleriye attık parti meclisimizi toplamayı dedi. Kıbrıs müzakereleri var diye. Düşünebilir misiniz böyle bir şeyi? Her şeyi biz Kıbrıs müzakerelerine bıraktık. Yani onlar orada Kıbrıs müzakereleri devam eder diye benim ülkemdeki bir partim P M'sini toplamıyor. Onun dışında çalışmayan belediyeler, yürümeyen siyaset, gitmeyen ekonomi, her şeyi oraya atma, bir e, tembellik. İşte Kıbrıs sorunu çözülmezse bir şey olmaz. Ya sen bir şey yapmazsan nasıl olacak tabii? Tabii olmaz. Kıbrıs müzakereleriyle ilgili çalışması gerekenler çalışsın ama diğer taraftakiler, halkın özellikle de önemli yerlerinde bulunanlar da yan gelip yatmasın. Bizim istediğimiz budur bu ülkede. Yoksa sorun tabii ki çözülsün. Herkes menfaat sağlar bundan. Ama biz yaslandık arkamıza, işte Kıbrıs müzakereleri gider. Peki gider de sen ne yapan burada? Hiçbir şey yaptığımız yok. Cumhurbaşkanı'nın önemli bir cümlesi vardı. Az önce dinlerken e, fark ettim. Ev ödevlerimizi yapmamız lazım diyor. Doğruyu söylüyor. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçimlerde söylediği o dört yapraklı vizyonu vardı. O vizyonlardan bir tanesi de toplumsal konulara, iç konulara göstereceği hassasiyetti. Gösterebildi mi bunu Sayın Akıncı? Gösteremedi tabii. Çünkü o bile kendini Kıbrıs müzakerelerine o kadar birçok adadı ki hiç iç konularla yeteri kadar ilgilenecek fırsatı bile bulamadı. İşte ben bunlara karşıyım. Kıbrıs müzakereleri yürüsün, ilerlesin ama biz içeride yapmamız gerekenleri yapalım.
Ne diyor Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız da? Müzakereler çökerse K K T C olarak yolumuza devam ederiz. Tamam ederiz ama nasıl devam ederiz? Ne yaparak devam ederiz? Nasıl çalışarak devam ederiz? Bizim bunları artık oturup konuşmamız lazımdır. Açık açık. kırk iki sene geçmiştir. Bundan sonra gene sırtımızı biz Kıbrıs müzakereleri devam ediyor dayayıp hiçbir şey yapmadan geçiremeyiz. Nidai Bey'le konuştuk programın başında, daha yayına girmezden önce hatta. Onların dönemi geçti, bizim dönemimiz geçti. Şimdi bizim çocuklarımızın dönemi geçti. Biz hala daha aynı konunun üstünde yapışıp kaldık. Müzakerelerle ilgili de bundan sonra ne olacağı çok konuşuluyor. Şimdi artık taktik savaşıdır bundan sonrası. Bizim Cumhurbaşkanımız bir şey söyleyecek, Rumlar bir şey söyleyecek, Yunanistan bir şey söyleyecek, Türkiye bir şey söyleyecek. Benim beklentim Sayın Akıncı'dan tabii ki diyaloğu koparmamak lazımdır. Bu her zaman üzerinde durulan bir konudur. Diyalog kopmasın. Ama bu şekilde de müzakere olmayacağını Sayın Cumhurbaşkanı söylemiştir. O zaman bu şekilde de müzakere etmesin. Madem ki Rum geliyor karşısına oturuyor ve diyor ki benim teklifim budur. Ne enerim ne çıkarım başka da bir şey konuşmam diyor. Benim Cumhurbaşkanım da orada gerekli dirayeti göstersin. Ya biz bunun içinde neyik yani? Onlar o tarafta insandır. Biz insan değil miyiz bu tarafta? Biz de dik duralım, biz de kendimize güvenelim. Gerekeni biz kendi ülkemiz içerisinde Kıbrıs'ın kuzeyinde yapalım, dik duralım. Biz de biraz Cumhurbaşkanımız bu duruşu gösterdi, biz de gösterelim. Yapmamız gerekenin bunlar olduğunu düşünüyorum. Ha işte yok K K T C tanınsın, bundan sonra yok olsun bu olsun ya tanınsa da tanınmasa da, Kıbrıs sorunu çözülse de çözülmese de biz içerideki sorunlarımızı halletmediğimiz sürece bunlar hep yaşayacağız. Senin yolunu dökmenle çözümün ne alakası var? Okullarını tamir etmenle çözümün ne alakası var? Biraz önce konuştuk, Girne Limanı'nı çiçek gibi yapmanla çözümün ne alakası var? Biz bunları yapalım önce. Ya çözüm olursa ne güzel, üzerine ballı ekmek kadayıfı olur. Ama biz bunları bile yapmıyoruz. Neden? Dayadık sırtımızı Kıbrıs görüşmelerine gidiyoruz. Bunun çok yanlış olduğunu defalarca söyledim. Bu akşam yeri geldi bir kez daha sizlerle paylaşmak istedim. Sayın Nidai Güngördü'ye gelip programımıza konuk olduğu için, detaylı bir şekilde Girne'yi konuştuğumuz için çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu ülke için çalışalım ya. Bu ülke hepimizin ülkesidir. Belki bir seferberlik ilan edilmesi gerekir. Onu etsin hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız, sokaklara çıkalım, bir şeyler yapalım, daha çok çalışalım. Kamu, özel, kim varsa herkes bir şeyler yapsın. Bu ülke daha iyiye gitsin. Tek isteğimiz budur bizim. Yoksa kırk iki sene geçti, böyle giderse bir kırk iki sene daha geçer. Yazık olur geçen zamana diyorum. İzlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta salı akşamı saat yirmi otuzda umarım görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diyorum efendim. Hoşça kalın.